Konuşma tamam. Tamam konuşma.
Biz polisimizin, devletimizin yanındayız. Gerek yok.
Biz senin polisin devletin yanında olmasını tartışmıyoruz şu anda.
Boş yere büyüdü yani.
Görüntüyü tartışıyoruz. Görüntüyü siler misin kardeşim?
Sildim abi. Sildim.
Sen kutusunu alırsın kardeşim. Öbürünü de hallettim zaten şef.
Tamam abi, sıkıntı yok.
Sil onu da.
Rahat olun ya.
Bak benim bütün komşularım ağız kalır.
Tamam da niye öyle konuşuyor bunlar?
Ağız karnı ilk defa Torbacı
Bunlar gelsin ağız kanı ağzına
Polise yumruk attığını gördüm. Benim bütün komşularım, bütün dostlarım ağız kalır.
Tamam da belki onlar attı abi.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Aykut gel kardeşim. Gel kardeşim hadi.
Ya bildiğin bir şey varsa.
Rapor alacak. Geçtik.
Yok kimse yok. Sen onları al git.
Tamam.
İki şahıs şu diğer
Karşılıklı kavga etmişler bunlar. Tamam, biz buraya geldik.
Bu da şey ya.